Podcast Dinle.
Podcast dinleden herkese merhaba. Astroloğunuz Özlem Recep konuşuyor efendim. Evet, bu hafta güzel bir hafta bu hafta. Bayram haftası, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Uzaklıklar varsa, mesafeler varsa aranızda kalbiniz sıcacık olsun. Barışmalar olsun, kavuşmalar olsun, birbirinize kenetlendiğiniz nice bayramlar olsun, sağlık ve huzurla diyorum. Ve burçlara geçmek istiyorum. Evet, yükselen burçlarınıza göre öncelikle dinlemeniz gerektiğinin tekrardan altını çizerken koçlar, bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Valla ilişkileriniz toparlanıyor Koç burçları. İlişkileriniz derken sadece özel hayatınız değil ama özel hayatınızın yanında bazı işte arkadaşlarınızla ya da ailenizden olan bazı birileriyle küslükleriniz bulunuyorsa barışmalar, kavuşmalar da gündeminizde olacak. Özel hayatınıza gelecek olursak aşk hayatınız canlanıyor ve aynı zamanda uzunca zamandır birisi varsa hayatınızda bu kişiyle ilişkiniz level atlayabilir, evlilik kararı alabilirsiniz ya da birlikte artık hani bambaşka bir belki de yeni evlendiniz, bambaşka bir yere taşınma gibi bir karar eşiğinden geçebilirmişsiniz gibi görüyorum. Hayatınızda ikinci şans niteliğinde olacak olan konular gerçekleşecek bu hafta. Lütfen bunları fark edin. Tanıdığınız kişiler, tanışacağınız kişiler, katıldığınız ortamlar, hayatınızın içerisinde gelişen konular aslında hayatınızı döndürmek ve o yalnızlaştığınız, ıssızlaştığınız, biraz daha böyle ya hep mi ben yaralanıyorum hayatta, hiç mi benim yüzüm gülmeyecek dediğiniz her konuyla alakalı döndürmek için elinden gelen senaryoları yazacak sanki evren. O yüzden fark ederek yaşamanızı istiyorum ve ailenizden muazzam bir destek göreceksiniz. Onları ihmal etmeyin ve boğalara geçiyorum. Boğalar, çalışma hayatınıza adapte olmak isteyeceğiniz enerjiler var. Belki tatildesiniz şu sıra, beni dinliyorsunuz. Belki de ya da evinizde oturuyorsunuz, misafirlerinizi bekliyorsunuz ama aklınızda çalışma hayatınızla alakalı olan fırsatlar, iş fırsatları, işte projelerinizi büyütmek ve anlaşmalar yapmakla alakalı gündem konuları varmış gibi. Aklınızın, zihninizin bir yanı hep böyle para kazanma ve çalışma hayatınızla alakalı olan konularda olacak. Seyahatler, seyahat planları da yapacaksınız bu hafta içerisinde. Yalnız şu iş hayatıyla işte özel hayatınız arasındaki dengeyi birazcık daha toparlayarak ilerlemeniz oldukça önemli gibi görünüyor. Yakınlarınızın size destek vereceği konular var. Onları ihmal etmeyin. Ve aşk konusuna geleceksek eğer ki özel hayatınız açısından hafta sonu sürpriz vakitler sizi bekliyor. Belki beklediğiniz bir haber gelecek. Belki de uzunca zamandır aradığınız yakınlığı bulamıyordunuz ya da görüşme fırsatınız olmuyordu. Bu hafta sonuyla birlikte sürpriz vakitler sizi bekliyor olabilir diyorum. Ve ikizlere geçiyorum. İkizler bence bu 12 burcun içerisinde en şanslılardan bir tanesi. Özellikle yükselen ikizler. Aşk mı desem yahu size? Yoksa para mı? Yoksa her ikisi de mi? Valla bilmiyorum ama galiba biraz şaşırdınız. Yanlış duymadınız. Çünkü Aşk da var, para da var. Göksel anlamda hem aşk hem para hem yeni iş teklifleri gündeminizde olacak. Hayatınıza dair planlar yapıyorsunuz aslında siz de. Belki kalabalıkların içerisindesiniz, belki akrabalarınızla birliktesiniz şu ara. Ama iş hayatınızı siz de şekillendirdiğiniz döngülerden geçerken maddi kazançlar da yüzünüzü güldürecek. Belki şu aralar yeni bir iş projesi size sunulabilir ve teklifler gelebilir ya da uzunca zamandır emek verdiğiniz konularla alakalı dönüşüm enerjisi içerisine girmiş olabilirsiniz. Aşk hayatınızla alakalı da birlikte yapacağınız kısa bir seyahat planı olabilir. Bu seyahat planı beraberliğinizi hareketlendirebilir. Ya da kalbiniz boşsa bu hafta alacağınız o haber sizi çok mutlu edecek. Lütfen artık şu kalbinizin kapılarını biraz olsun açın. Geçmişi ve geleceği ayırt etmenin zamanı gelmedi mi sizce? Geçmiş geçmişte kalsın. Gelecekteki kişi bence şahane enerjilerle birlikte sizi bekliyor. Belki de bu hafta karşınıza çıkacak. Ve yengeçlere geçiyorum. Yengeçler, ışıl ışıl parlıyorsunuz. Güneş de sizin burcunuzda zaten. Çevreniz genişliyor. Tüm gözler sizin üzerinizde. Para cebinizde bir yandan da ama harcıyorsunuz böyle şıkır şıkır. Ama bir yandan da bu parayı tutmak önemli sanki. Lütfen harcamalarınıza dikkat etmeniz gerektiğini böyle altını çizmek istiyorum. Ailenizden destek alacağınız konular gündeminizde olacak yengeçler. Özel hayatınız ve ilişkilerinizle alakalı da hem ailenizle hem de birlikteliğinizle toparlanmak için fırsatlarınız bulunacak. Aile büyükleriniz sizi bu süreç içerisinde ziyarete gelebilir ya da siz onlarla birlikte olabilirsiniz. Hazırlıklı olun diyelim ve aslanlara geçelim. Aslanlar, tatil planları yapacağınız bir haftadan geçeceksiniz. Belki de şu an beni dinlerken tatildesiniz. Ummadığınız haberler geliyor ve bu sürecin içerisinde sizi önümüzdeki aya hazırlayacak olan konular aslında bu konuların temeli atılıyor bu hafta itibariyle. Ruhunuz çok mutlu, çok enerjiksiniz. Bir yandan Mars var, bir yandan Venüs sizi aslında o böyle parlayan enerjinizi desteklemek için muhteşem bir destek veriyor. Küçük sürprizler yapacak size bu hafta. O Venüs ve Mars'ın o desteklenen enerjisiyle birlikte. Lütfen aslında hayat sizi neye hazırlıyor? Önümüzdeki belki de 8 yılı kaplayacak olan bir döngünün içerisine mi giriyorsunuz? Bunları tekrardan anlatacağım size. Çok özel bir podcast hazırlayacağım. Pek çok burcu etkileyecek 8 yıllık bir döngü var çünkü. Ama temeli bu hafta itibariyle atıldığı ve kaderi değiştirecek olan, kaderi değişen burçlardan biri olan aslanlar için önemli diyorum. Minik operasyonlar ve bu bakım kürlerinizi ihmal etmeyin bu hafta. Aynı zamanda sizden saklananlar var. Bu saklanan sırlarla alakalı önünüze dökülürken kibire ve egoya kapılmamanız gerektiğini altını çizelim. Beraberliğinizle alakalı da önemli bir karar aşamasından geçebilirsiniz. Bu karar her zaman da olumlu olmaya da bilir gibi görünüyor ve Başaklara geçiyorum. Başaklar, maddi konularla alakalı şans ve kısmetin sizi bulduğu bir hafta olacak. Geliriniz artıyor. Teklifler gündeminizde, yeni iş teklifleri gündeminizde olacak. İş hayatınız adına adım Aramıyorsanız eğer ki eşinizin gelirinde artışlar söz konusu olabilir. Evet, bu hafta tatil haftası, bu hafta belki gelişen konular iş hayatınızla alakalı yani cevaplar bekliyordunuz ama hala belki sizi arayan, soran yok. Evet, bayram haftasındayız. Belki zaten aranmaması gerekiyor da olabilir ama umutsuzluğa kapılmayın. İş ortaklarınız ya da eşinizle alakalı olan bazı gelişmeler sizi mutlu edebilir ve elinize o türlü bir para gelebilir. Kalabalık ortamlar, lansmanlar ve organizasyonların planları daha doğrusu bu hafta biraz zihninizden geçebilir. Lütfen bunları planlayın. Önümüzdeki haftaya hazırlıklar olsun. Evet, çevreniz kalabalık şu an. Belki de kısa bir tatil yapıyorsunuz, bilemiyorum ama lütfen önümüzdeki haftayla alakalı olan önemli bir toplantı ve önemli bir işte lansmanlar, organizasyonlar bulunuyorsa bunları, girişimler bulunuyorsa bunları zihnen toparlamak önemli olabilir. Çevreniz genişliyor. Karşınıza çıkan fırsatları mutlaka değerlendirin diyorum Başak Burçları. Ve bu hafta hiç ummadığınız bir şekilde özellikle Cuma gününe çok dikkat edin. Cuma günü sizin hayatınızı değiştirecek olan biriyle tanışacaksınız. Özellikle yalnızlar bu dediğim konuyu çok önemsesinler. Hayatınızı değiştirecek olan kişi belki de bu cuma günü karşınıza çıkabilir gibi görünüyor. Bu hafta cuma gününe dikkat etmek çok önemli diyorum ve terazilerle devam ediyorum.
Podcast Dinle.